Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın dördüncü işlem günü içerisinde ABD piyasasının açılışıyla yukarı yönlü ivme birazcık zayıflamış olsa da ilk 100 kripto varlıkta genel görünümün pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Dün FOMC tarafında toplantı tutanaklarını takip ettik ve özellikle bölgesel Fed yetkililerin kendi arasında enflasyon konusunda ve faiz politikasında farklı fikirler olduğuna dair metinler dikkatimizi çekti ve özellikle <clears throat> Trump tarifelerinin olası enflasyonist baskıyı tetikleyebileceğine dair temkinli tutumla faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmeyen son toplantıdaki Fed yetkilileri alt metinlerde tarifelerin geçici olabileceğine dair söylemlerin ön plana çıkmış olduğunu ve bu süreç içerisinde zaten tarifelere dair de ileri adımların, ileri ilerlemelerin takip edilmiş olduğu bir süreç içerisinde olmuş olduğumuzu takip ettik. Nitekim Çin tarafıyla alakalı görüşmelerin pozitife geçmiş olması, Avrupa Birliği ile alakalı görüşmelerde de pozitif sinyallerin alınıyor olması ve tarife planlarında 1 Ağustos tarihine kadar ertelenerek Trump'ın biraz daha ülkelere zaman tanımış olması bu konumdaki görünümü pozitif desteklemesini, piyasanın yukarı yönlü hareket etmesini destekleyen bir görünüm çizdi. Nitekim yılın kalanında en az 2 faiz indirim hamlesi beklensin. Hala canlılığını korumuş olduğunu görüyoruz tutanaklarla beraber. Fakat Temmuz ayında hala faiz oranlarında herhangi bir değişiklik beklentisinin olmamış olduğunu söyleyelim. Nitekim Ağustos ayıyla beraber tarife planlarındaki artık son görünümden sonrası da 17 Ekim tarihindeki toplantıda Fed'in 25 baz puanlık bir faiz indirim hamlesi gerçekleştireceğine dair beklentiler yine %65 seviyelerinde ve yılın ikinci, yani daha sonra kalan ikinci faiz indirim hamlesinin ise Ekim'de gelme ihtimalinde aşağı yukarı %41 seviyelerine doğru bir canlılık göstermiş olduğunu söyleyelim. Genel görünümde ama Fed'in yıl sonunda faiz oranlarını 3.75'te, belki de Aralık ayında, yani Eylül ve Aralık aylarında en azından 2.25'er baz puanlık indirime gerçekleştirebileceğine dair bir fiyatlama içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Nitekim bu tutanaklar sonrasında kurumsal tarafta da spot Bitcoin ETF'lerine olan talebin canlılığını hala korumuş olduğunu gördük ki önceki gün 80 milyon dolarlık kısıtlı kalan yükselişin 218 milyon dolarlık bir kapanış gerçekleştirdiğini ama burada özellikle Ethereum tarafına çok daha kuvvetli bir toparlanmanın gelerek 46 milyondan 211 milyon dolara kadar yükselmiş olduğunu gördük. ETF talebinin de canlı olması özellikle bu tarafta arkadaşlar yine piyasa yönünün kurumsal tarafından belirlenmiş olduğuna dair gerçekliği de ön plana çıkartıyor. Nitekim şimdi haber akışlarına bakacak olduğumuzda Ripple tarafında önemli bir gelişme var. Ripple'ın ABD'nin en eski bankalarından birisi olarak kabul edilen Şirketin BNY Mellon Bankası'yla işbirliği yapmış olduğunu ve özellikle kripto rezervinde Ripple'ın sabit coin olan RLUSD'nin rezerv saklamaktan ve dolar dönüşümünden sorumlu tutacağına dair bir anlaşma imzalamış oldukları yine kripto para piyasası için pozitif bir beklenti yaratan bir gelişme oldu. Bu da fiyatta Ripple üzerinde zaten düşüş trendini kırmıştık. Fiyatın biraz daha yukarı gitmesini tetikleyen bir gelişme olarak ön plana çıktı. Bir diğer taraftan da arkadaşlar Bitcoin tarafıyla alakalı yine önemli bir haber var. Tabii bu tip haberler biraz dominansta Bitcoin'de yukarı yönlü hareketi destekliyorsa da genelde şu an son iki günde piyasada dengeli bir yükselişin ön plana çıkmış olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Nitekim burada da Japonya merkezli Remix Point'in 215 milyon dolarlık bir fon toplaması sonrası bu fonun hepsiyle Bitcoin alacağına dair, tüm fonla Bitcoin alacağına dair bir açıklama yaptılar ve kısa vadede 3000 adet Bitcoin elde ederek, 3000 adet Bitcoin alım yaparak rezervlerine, bilançolarına Bitcoin ekleyeceklerine dair bir açıklamada bulundular ki önceki günde özellikle şirket CEO'su ve yönetim kurulu başkanlarına Bitcoin ile maaş vereceğine dair bir açıklama yapmıştı. Bu da gitgide kripto paranın hayatımızın içine entegre olduğuna dair görünümü güçlendiren bir tablo çizmiş pozisyonda. Şimdi haftanın kanalında ne var? Haftanın kanalında çok kritik bir veri yok. Özellikle bugün istihdam verilerinde işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verilerini takip ettik ve istihdam piyasasının hala güçlü olmuş olduğuna dair sinyaller aldık. Bu aslında dolar endeksinde birazcık yukarı yönlü hareketi destekledi bugünkü veri ama bizim genel görünümde şu an yeni ATH seviyesinin dün 112 bin dolarda test eden Bitcoin'de kısıtlı kar realizasyonları olmuş olmasına rağmen genel görünümde hala talebin canlı olmuş olduğunu, biraz da piyasanın bekle gör politikasına geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Burada bizim için pozitif olarak değerlendirebileceğimiz en önemli unsurlardan birisi total görünümde günlükte bir düşen trendin yukarı yönlü kırılmış olması ve buradaki direnç noktamızdan red yemiş olması aslında pozitif olarak algılanabilir. 3.45 trilyon dolar seviyesine kadar market genişlemiş pozisyonda. Burada arkadaşlar bizim için günlükte 3.37 trilyon dolar seviyesi altı kapanış yapmamış olduğumuz sürece trend üstü hareketin devamı ve sırasıyla 3.50 ve 3.58 trilyon dolar seviyelerine doğru markete yeni para akışı beklentilerini canlandıran bir görünüm çiziyor. %5'lik yukarı yönlü bir hareket beklentisi var. Tabi burada total 3'te bir ayrışma var mı diye bakacak olduğumuzda altcoin piyasasının Ethereum'daki hareketle beraber güçlü toparlanma yaşamış olduğunu görmüştük. Ama burada düşen trendin kırılımını dün gerçekleştiremeyip aynı zamanda önemli bir Fibonacci direnç kademesinden red yemiş olduğunu görüyoruz. 873 milyon dolar.
Milyar dolar seviyesinden şimdilik red yemiş pozisyonda ama hareketli ortalama seviyelerimizin üzerinde bir gerçekleştirmiş olduğumuz kapanışta bu tarafta da yeni bir yukarı yönlü ivmenin gelip gelmeyeceğine dair sinyalleri takip ediyor olacağız. Bu tarafta altcoin'ler bugün birazcık dinlenebilir. Bitcoin'de 112.000 ATH testi sonrası red yemiş olmasından kaynaklı piyasada birazcık yatay görünüm var ama burada Ethereum tarafında pozitif bir ayrışma yaşayabiliriz ki az sonra genel görünümde de değerlendirmesini yapıyor olacağız. ABD endeksleri bugün nasıl açıldı? ABD endeksleri piyasa öncesi işlemlerde pozitifteyken piyasanın açılmasıyla beraber birazcık %0,50'lik negatife bağlamış pozisyonu. Bu da Bitcoin tarafında gelen düzeltmeyi de destekler nitelikte bir görünüm ki dün Nasdaq yine bugün daha doğrusu yeni bir ATH seviyesi gerçekleştirdi. Nasdaq da ATH seviyesinden şu an satış yiyor. Bitcoin de arkadaşlar ATH seviyesinden satış yiyor. Birazcık düzeltme hareketi olarak kabul edebileceğimiz bir görünüm içerisinde olmuş olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi 112 bin dolar seviyesi üzerinde momentum nasıl yükselecek, nereye doğru varacağız, aşağı yönlü riskler nerede tetiklenecek dersek 4 saatlik görünüme gelecek olduğumuzda arkadaşlar 110.400 seviyesinin aşağı yönlü kaybedilmesi halinde 108.740 seviyesine doğru bir satış baskısı oluşabilir. Ama bu dünkü yükselişin hepsinin geri verildiği anlamına gelecektir. Burada yine 108.700'ün altına doğru riskin artabileceğini söyleyelim. En azından alttan alım yapanlar 112.000'de pozisyon kapatıp kapatmamışlarsa 110.400 seviyesinin önemli bir sinyal olarak değerlendirmesi gerektiğini söyleyelim. Bu tarafta aşağı yönlü kırılımda burada baskı artabilir. Kar realizasyonu düzeltme hareketi olarak kabul edebilir. Günlük görünümde de zaten özellikle bizim için hala 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin altında bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece yukarı yönlü momentumun devam etmesini bekleyebiliriz Bitcoin özelinde. Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda Ethereum tarafında daha güçlü bir hareket gördük dün. %5.88'lik bir yükseliş ve güne pozitif başlamış olmasına rağmen kısıtlı satışlarla, daha doğrusu kısıtlı satışlara rağmen ABD piyasasının açılışıyla beraber hala yeşil görünümü korumakta. Burada 2860 bizim için kritikti arkadaşlar. Daha önce satış yemiş olduğumuz noktalar olduğunu zaten defalarca hatırlattık. Özellikle bu yükselen trendin ki teknik görünüm gereğince düşüş öncesi tekrar bir retest alanı olarak risk içermiş olduğunu söylemiştik. Burada 2860 seviyesi üzeri kapanış hareketi gerçekleşmesi halinde yukarı yönlü momentum hız kazanabilir. 3040-3300 seviyelerini hedefliyor olacağız ama 3340 seviyesi altta kapanış gelirse arkadaşlar ve özellikle buradaki şu flag yapısı şurada, şunu şöyle koyalım. 2760 seviyesinin altına gerçekleştireceğimiz, pardon 2730 dolar seviyesi altında gerçekleştireceğimiz bir H4 kapanış hareketinde arkadaşlar burada yine birazcık daha düzeltmenin derinleşebilecek bir görünüm içerisinde olduğunu ve %3'lük 2650 seviyelerine, 2680 seviyelerine doğru satış baskısının artabileceği bir görünüm çizdiğini hatırlatalım. Buralarda kısa alanda short kovalıyor olsak da arkadaşlar genel görünümde hala bizim günlükteki beklentilerimiz, şurayı bir silelim.
Şöyle gelelim. Evet. Burada yeni oluşan küçük yükseliş trendi altı kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece ki bu da 2580 seviyelerine tekabül edecektir ve hareketli ortalamaların sıkışmış olduğu alana tekabül edecektir. Bu alanlar yeniden bizim için alıcılı değerlendireceğimiz seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Solana tarafı biraz pasif kaldı. Evet, trendi kırdı ama yükselişine devam edememiş pozisyonda. Ama şimdi biraz da burada Ethereum'dan gelecek sinyalleri takip ediyor diyelim. Nitekim 200 günlük hareketli ortalama seviyemizden red yemiş pozisyondayız ama 160 seviyesinin üzerine doğru bir hareket görürsek, H4 kapanış gerçekleştirirsek arkadaşlar burada 167 seviyesine doğru %4,5'luk bir kar fırsatı tanımış olduğunu, alım yönlü pozisyon almanın sağlıklı olabileceği bir görünüm olduğunu söyleyelim. Burada da 153 seviyesi tekrar trend altı gerçekleştirebileceğimiz kapanışlarda 140 ve 130 seviyeleri hala alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Şimdi XRP tarafında olumlu haber akışları geldi dedik. 2.35 seviyesi üzerinde kalmış olduğumuz sürece 2.48-2.66 senaryomuz hafta başında belirlemiş olduğumuz stratejimize bağlılığımıza devam ediyoruz. Olası geri çekilmelerde de 2.20 seviyesi arkadaşlar. 2.20 seviyesine kadar gerçek gevşemeler 2.20 seviyesi altı H4 kapanış stoplu yeniden alıcılı değerlendirebilir. Özellikle hareketli ortalama seviyelerinin burada sıkışmış olması bu alanı bizim için değerli kılan bir alan. Yeniden alım takip edeceğimiz bir alan olduğunu söyleyelim. Doge tarafına bakalım. Doge tarafında kuvvetli yükselişin devam edememiş olduğunu gördük dün de. Yine 18.43 seviyesi üstü günlük kapanışta 19.83, 21.30'lar hedeflenmeye devam edilecektir. Özellikle 0.17-16 seviyesi altı bir kapanış hareketi gerçekleşmesi halinde de burada piyasada yeniden meme coinler tarafından short aramaya başlayacağımız alanlar olduğunu ve aşağı yönlü %10'luk bir risk alanı olduğunu söyleyelim. Bu tarafta da 17-16 seviyesi altı 15-23 satış yönlü hedeflemeyi planlıyoruz. Pepe tarafına bakalım. Pepe tarafı genel görünüm yeniden pozitife geçti. Çok istikrarlı bir düşüş kanalı içerisindeydi ve hareketli ortalama seviyelerinin üzerine tutunmaya devam ediyor. Burada da arkadaşlar 10.64 seviyesi altı kapanış gelmediği sürece yukarı yönlü momentumun devam etmesi beklenir. Burada kendi aralarında bile meme coinler tarafında Pepe'nin kuvvetli ayrışmalarını takip ettik genel olarak önceki süreçlerde. Burada da bu alanı koruyor olması, yukarı yönlü momentumun artması ama tekrar 21 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 10.010 seviyelerinin aşağı yönlü kaybedilmesi halinde ise burada 0.91-40 seviyelerine doğru yine %8'lik bir short fırsatı tanıyabileceğine, tekrar kanal içerisinde kanalın alt bantlarını denemek isteyebileceğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan Sui tarafında kuvvetli bir toparlanma var bugün. Özellikle hareketli ortalama seviyelerinin üzerinde dün çok güzel bir şekilde test edip gerçekleştirdiği kapanışta pivot seviyemize ulaşmış pozisyonda. Burada 3.21'in üzerinde günlükte kapatabilirsek arkadaşlar 3.56 ve 3.92 seviyelerine doğru yükselişin devamını bekleyebiliriz ki bu da potansiyel olarak %16'lık bir kar fırsatı tanımakta bize.
Ama burada yine tekrar hareketli ortalama seviyemiz olan 100 günlük hareketli ortalama seviyemiz olan 3.06 seviyesini aşağı yönlü kaybederse 2.88 seviyesine doğru fiyat baskısının artması, hatta 2.63 seviyelerine gerçekleşebilecek gevşemenin de yeniden alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek bir görünüm içerisinde olduğunu söyleyelim. Burada da bir yükseliş trendimizin yeniden test edilmesi anlamına gelecektir. Bu alan bizim için değerli olacaktır. Trump Coin tarafına bakalım. Trump Coin tarafında kısa toparlanma girişimleri var ki Justin Sun tarafından 100 milyon dolarlık bir Trump Coin alımı haberine bugün takip ettik. Bu piyasada birazcık canlılık yarattı. Ama buradaki bizim için önemli olan arkadaşlar 21 günlük hareketli ortalama seviyemizin yeniden kazanılmış olması. Burada da 9.08 seviyesi altı günlük kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece yükselişin 10.30'a kadar devam etmesi beklenir. 10.30 alanının bizim için kademeli kar realizasyonu fırsatı olarak değerlendirmek sağlıklı olacaktır. Buradaki yükseliş trendinden bir retest deyip tekrar bir satış yemişti. Nitekim bu ikinci retest sonrası bir fake atmazsa 10.30 seviyelerinden yeniden satış arayabileceğimiz bir direnç kademesi olduğunu teknik görünüm gereğince bu seviyelere alarm kurmanın sağlıklı olacağını söyleyelim. Nitekim genel görünümde şu an pozitif beklentiler hala canlılığını koruyor. Yukarı yönlü momentum zayıflamış olsa da önemli kritik direnç kademelerinin üzerinde çıkmış pozisyondayız. Bu alanlar bizim için destek oluşturuyor. Dolar endeksi tarafında da arkadaşlar özellikle 97'de 70 seviyesi altı gerçekleşebilecek gevşemelerde risk iştahının daha da artması beklenir. ABD endekslerinde de bugün gece özellikle pozitif bir kapanış gerçekleştirebilirsek dünkü kayıpları, gün içerisinde kayıplarını kripto varlıklarda tekrar kazanma ihtimalinin güçlü olduğunu hatırlatalım. Herkese bol kazançlar.